Yüzlerini güldüren Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekilimiz ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hepiniz hoş geldiniz. Sizleri görünce yüzümüzde güller açıyor. Bütün sıkıntılarımızı unutuyoruz. Her zaman diyoruz ki bizim arkamızda halkımız var. En büyük güç milletin gücüdür. Biz milletin gücüne inanıyoruz. O nedenle sizlerle bir araya geldiğimiz zaman kendimizi çok huzurlu hissediyoruz. Çok güçlü hissediyoruz. Sizleri seviyoruz. Emeğinize saygı duyuyoruz. Ülke sevginize, bayrak sevginize saygı duyuyoruz. Burada hayırlı bir iş için beraberiz. Üretmek hayırlı bir iştir. Ev geçindirmek, çocuk okutmak. Bunlar bizim toplumumuzda çok hayırlı amellerdir, hayırlı işlerdir. Bakın burada üretimde kullandığınız sıvı gübreden buğday tohumuna, Yörük kardeşlerimizin Toros dağlarının eteklerinde, çadırlarda kullandığı elektrik için yararlanacağı, elektrikli aletler için yararlanacağı güneş paneline kadar bir dizi tarımsal üretim için gerekli olan malzeme dağıtımındayız. Az önce vekillerimin de söylediği gibi bu ilk değil, bu son da değil, son da olmayacak. Hep olacak. Biz var olduğumuz sürece üreticilerin yanında olacağız. Bundan da büyük keyif alıyoruz. Benim babam da çiftçiydi. Ufuk vekilim diyor ya, <laughs> çiftçinin halından anlar diyor, çiftçinin halından anlar. Anlarız vekilim. Halından anlamayız. Derler ya, damdan düşenin halından <laughs> damdan düşen anlar. O misalde. Şimdi bugün burada dört farklı başlık altında destek yapacağız. Bir tanesi güneş paneli, bir tanesi sıvı gübre, atalık tohum, bu meşhur sarı buğday. Bir de bu ilk, bu bizim icadımız. Az önce Hamit konuştu, Silifke'den gelmiş. Bugün aynı zamanda hem Erdemli hem Silifke üreticisi burada. Her iki bölgemize yapacağımız dağıtımları konuşacağız.
Enginar yumrusu. Bu dört kalemin dağıtımını yapalım. Şimdi bu güneş paneli desteği yüzde ellisini üretici veriyor, yüzde ellisini biz sağlıyoruz. Bu daha değerli olur. Bedava gelen malın değeri olmaz. Cebinden verecek. Fide dağıtıyoruz, fidan dağıtıyoruz. Yüzde yüz hibe yaptığımız zaman on ihtiyacı var, yirmi istiyor, onunu çöpe atıyor. Emin olun. Ama peki diyoruz yüzde elli destekli, on tane ihtiyacı var, on bir tane istemiyor. Onu da gözü gibi bakıyor. Çünkü bedava değil, para verdi. Yüzde ellisini verdi. Yoksa onu da veririz. Ama bir disiplinize etme, israfı ortadan kaldırma, daha çok kişinin yararlarını, yararlanmasını sağlama amaçlı. Mersin genelinde planlanan dört yüz adet mobil güneş enerji sistemi dağıtımı yapacağız. Bize bir panelin dağıtım maliyeti yirmi sekiz bin yüz seksen sekiz T L. Bunun yarısını biz ödeyeceğiz, yarısını üretici öde-, ödeyecek. Kime veriyoruz? Üreticilerin ilgili üretici birliklerine, Arı Üreticileri Birliği, Damızlık Koyun Keçi Üreticileri Birliği, bunlara kayıtlı olmaları gerekiyor. Yani her torpili olana, her arayana, her önümüze düşene değil. Kaydı kuydu olacak, üretici olacak. En büyük torpili nedir biliyor musunuz bu desteklerde? Az önce bacım dedi ya, hiç parti purti ayrımı yapmıyor. Alın teri, alın teri. En büyük torpili o. Emekçi olmaz. Bizim yanımızda geçerli akçe o. Partisi purtisi değil. Alın teri döküyor, el emeği veriyor. Onu, onu biz bakarız, ona bakarız biz. Şimdi bugünkü dağıtımda Erdemli'den seksen bir üreticiye, Silifke'den altmış dört üretici olmak üzere toplamda yüz kırk beş adet mobil güneş enerji sistemi desteği sağlayacağız. Proje kapsamında bu yıl sonuna kadar, bu projeyi başlattığımız günden bu yıl sonuna kadar bin yüz altmış adet panel dağıtılmış olacak. Üreticilerimize hayırlı olsun, darısı her sene olsun. Yine sıvı gübre desteğimiz var. Gülcan Hanım söyledi. Zirai dondan etkilenen küçük ölçekli meyve üreticilerine destek sağlama amaçlı bu. Daha önce söz verdik.
Tarım müdürlükleri tespitler yaptı. Biz onlardan yararlandık, o kayıtlardan. Biz de karınca kaderince bir elin nesi var, iki elin sesi var. Bir olacağız, birlik olacağız. Bu zor günleri aşacağız üreticilerimizle. Ülkemizin de zor günlerini beraber aşacağız. Birlik içerisinde aşacağız. Mustafa Kemal'in yolunda, Şanlı Albayrak'ın çatısı altında bir millet olarak, Türk milleti olarak her türlü problemi çözeriz. Hiç merak etmeyin, hiç endişelenmeyin. Bu necip millet ne zorluklar aştı, ne zorluklar aştı. Hepsini aşacak nitelikteyiz evvelallah. Şimdi bu kapsamda üretim alanı bir on iki dekar olan üreticiler yararlanacak. Sert çekirdekli meyveler, erik, kayısı, kiraz, şeftali, yine narenciye ürünleri, portakal, mandalina, limon gibi. Bu bahçelere sahip zarar görmüş bir on iki dekar arasında bizim hedef kitlemiz küçük üreticiler ve kadınlar öncelikli, biliyorsunuz. Kişi başı verilecek miktar kırk litre sıvı azot gübre, yirmi litre organik gübre. altmış litre. altmış litre sıvı gübre dağıtımını bugün burada toplamda üç yüz beş üreticiye on sekiz bin üç yüz litre gübre desteği sağlayacağız. Yani on sekiz ton üç yüz kilogram bir kamyon. Bir kamyon sıvı gübreyi bugün dağıtacağız. Yine yerel sarı buğday, bu Balandız. Biz bu projeyi beş yıldır sürdürüyoruz. Balandız Silifke'nin bir köyü, bir mahallesi. Su sorunu da vardı, açtık şükür şimdi. Bulduğumuz sondajdan suyunu da bağlıyoruz. Geçen o yangının çıktığı bölgeler. Kırtıl'ın aşağı tarafı, o bölgeler. Yangın zamanı da gitmiştim oralara. Şimdi burada biz daha önce üretimi başlattık, devam ediyoruz. Yine burada toplamda yüz üreticiye on iki bin beş yüz kilogram sarı buğday tohumu desteğini sağlayacağız. Toplamda o bölgede on bir mahallede ve bu ürünlerin alımına da destek oluyoruz. Yani T M O'nun buğday alım fiyatlarının üstünde bir ürün alım desteği sağlıyoruz. Enginar yumrusu desteği İlk proje, az önce söylediğim gibi bizim yeni bir projemiz, icadımız. Bunlar, bu tip ürünler, katma değer yüksek ürünler. Yani değerli ürünler. Küçük aile işletmelerin fevkalade yapabileceği ürünler. Bunun yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Çünkü biz özellikle kadın üreticilerin, küçük çiftçilerin para kazanmasını istiyoruz. Daha fazla gelirleri olsun kadınların. Ayakları üzerinde sağlam bassınlar. Evlerinin, çoluğunun, çocuğunun rızkının kazanmasına katkı, katkı yapsınlar. Böyle koca eline bakmasınlar. Onların afrasını, tafrasını kocalarının çekmesinler diye. Biz bu projeleri özellikle... Hoşunuza gitti değil mi bacılarım? Hoşunuza gitti. Nasıl da gülüyorsunuz, nasıl da gülüyorsunuz. Helal hoş olsun. Sizin paranız, sizin vergileriniz, sizin vergileriniz. Devlet olarak herkesten vergi alıyor devlet. Değil mi? Bizi ayakta tutan milletimizin verdiği vergiler. Öyle petrol falan zengini değiliz. Bizim buna karşı çıkmamız yok ama ya bu vergi adaletinin olması lazım. Elbette vergi toplansın ama bunun adaletli olması lazım. Bir de vergi toplansın da bu insanlar zaten ekonomik zorluk içerisinde yaşıyor. Esnafı, köylüsü, emeklisi, işçisi, sanayicisi, küçük sanayicisi, herkes, memuru. Bu paranın değerini bilelim. Burada tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. İsraf, çaldırmak, çalmak, bunlar Allah katında, vicdan katında, hukuk karşısında bunlar suçtur, günahtır. Biz buna karşıyız. Yoksa vergi toplansın. Ama kendi varlığımızdan, kendi canımızdan öte sizin emanetiniz. Allah şahittir. Allah'ım şahittir. Kendi varlığıma, kendi sağlığıma, kendi malıma, kendi mülküme sizin kadar itina gösteremedim hayatım boyunca. Ama sizin emanetiniz kul hakkı. Onun vebali büyük. Her şeyle gel ama kul hakkıyla gelme diyor Yüce Yaradan karşıma. Bu son derece önemli. on üreticiye toplamda on bin adet enginar yumrusu desteği sağlayacağız. Hayırlı olsun. Bunu gelecek yıllar bu ilk uygulama daha da arttırabiliriz. Bu saydığım size desteklerin toplamı otuz iki milyon üç yüz otuz bin T L yapıyor. Sizin paranız tekrar size gübre olarak, panel olarak, yumru olarak, tohum olarak geri dönüyor. Bereketli olsun. Kazancınız bol olsun.
Bu yıl iki bin yirmi beş bütçesini yaparken düşündük, taşındık. Bütün birimlerden daha fazla tarımsal desteklere ayırdık. Dedik ki yüz on beş milyon, yüz, yüz on dokuz milyon T L iki bin yirmi dört yılında böyle destek yapmışız. Gübre, tohum, koyun, keçi, fide, fidan, sulama borusu, yüz kilometre her yıl sulama borusu dağıtılıyor. Su tankeri, yaşa. Şimdi bu yıl ne yaptık? Dedik ki üretici sıkıntılı, biz bunu arttıralım. Yüzde seksen üzerinde arttırdık. Bu yıl iki yüz on beş milyon liralık böyle size destek sağlayacağız. Toplam tutarımız, bütçemiz iki yüz on beş milyon. Biraz daha aşarsak olsun, aşsın, ek bütçeden takviye edeceğiz. Yeter ki siz çalışın, yeter ki siz üretin, Türkiye ekonomisine katkı yapın, evinize katkı yapın, ülkem gelişsin, kalkınsın, milletim refah içinde olsun, birlik, beraberlik, huzur içerisinde olsun. Amacımız bu. Bizim en büyük mutluluğumuz bu. Eve gittiğimiz zaman, gece yatmaya, yatağımıza yattığımız zaman Allah şahit olsun. Şuramız rahatsa oh diyoruz, Allah'ım diyoruz. Huzurla yatıyorum, görevimi yaptım. Vatanıma, milletime, onların verdiği güveni boşa çıkartmadım, görevimi yaptım. Dediğim gibi makine ekipmandan sulama borusuna, fide fidandan hayvancılığa, arıcılık malzemesi desteğine, büyükbaş hayvan desteğine, balıkçılara, bugüne kadar duymamışsınızdır. İki yıl önce başladık. Erdemli sahil bölgesi, küçük balıkçılara, balıkçı malzemesi desteği, su tankeri desteğinden diğer bütün desteklere. Şimdi iki bin yirmi beş yılı içerisinde önemli bir çalışma başlattık. Kooperatif başkanları burada mı? Üyeler burada. Hangi kooperatifler burada? Evet, başkan nerede? Başkanı yoksa başka bir kooperatife vereceğiz desteği. Yöneticiler de kusura bakmasın. Burada mısın? O güzel oluk burada. Yok, Doğu Sandal'ın talebi yok. Ha, tamam, bakacağım. Hiç kusura bakmasın. Şimdi bakın paylaşıyorum. Her şey şeffaf. Bak, dört tane bu yeni başlamış bir proje.
Bundan daha önce Nacarlı Sulama Kooperatifi, Silifke Akdere Sulama Kooperatifi bizden tarımsal GES desteği aldı. Yüzde ellisini veriyorlar. on milyon tutuyor, beşini biz veriyoruz. yirmi tutuyor, onunu biz veriyoruz. Şimdi buradan iki kooperatif bu çalışmaları yürüttü, biz de onayladık. Güzeloluk başkanı burada mı? Vallahi helal olsun, işinin gücünün başındasın. Helal hoş olsun, projeyi bitirdiniz. Ne kadar tutuyor Güzeloluk'un? dokuz milyon tutuyor, dört milyon desteği kooperatife verdik. Değil mi? İhalesi de yapıldı. Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Tamam. Erdemli'ye bir kooperatife veriyor. Diğerini iptal ediyoruz. Çünkü başkanı yok burada. Başkanı yok burada. Herkes işine sahip olacak. Tamam mı? Herkes işine sahip olacak. Kooperatif başkanı oy alıyorsa, üyelerinin oyunu alıyorsa, belediyeler işbirliği yapıyorsa, belediye başkanı onun köyüne kadar gelmiş, ilçesine de kadar gelmiş. Bunu açıklayacak, kendisi burada olacak. Demek ki onun için önemli değil, biz önemli olan bir kooperatife vereceğiz. Tamam. Şimdi taleplerinizi yapın. Hanginizin uygunsa vereceğiz. İşinin peşinde giden adamı destekleyeceğiz. Bu kadar basit. Müracaatını yap Tapurelli. Yapın, tamam. Hepsini değerlendiriyoruz. Veriyoruz bir bir. Proje onayından geçen yüzde elliyi alıyor. Tamam. Tamam. Onlar müracaat. Şimdi bu konu bitti. Tamam. Bak siz çalışın. Siz devlete verginizi verin. Allah size yardım etsin. Vatanımıza, milletimize, herkese bol kazançlar versin. Vergi toplayalım. Belediyemizin payları vergiden geliyor biliyorsunuz. Bizim paylarımız artsın. Mersin daha zengin olsun. Biz de daha büyük hizmetler yapalım. Daha büyük destekler yapalım. Çalışanın elinden hiçbir şey kurtulmaz. Bütün engelleri aşarız. Şimdi Erdemli Otogarı. Buradan Erdemli Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Neden? Geçen dönem Koca Hasanlı'da ortak bir alanımız vardı. Bir türlü daha önceki dönemle uzlaşamadık. Dedik ya bunu bölelim, ifraz yapalım. Tapuda ayıralım. Bize biraz bir yer lazım. Oraya da otogar yapacağız.
Bir türlü olmadı. İşte size bir çakma otogar yaptılar. Otogarı ben yarın mühürlerim. Açık konuşuyorum. O, o otogar yasal bir otogar değil. Bunu yeni dönemde, yeni başkanla, yeni yönetimle oturduk, konuştuk ve uzlaştık. Şimdi ifrazı yapıyorlar. Çoğu gitti, azı kaldı. Çok hızlı bir şekilde size çok güzel, modern, butik bir otogar sözüm vardı. Onu da yerine getireceğim. Hemen ifraz çalışmaları bitsin. Hep beraber de gideceğiz, açılışını yapacağız. Sorunumuz diğer sorunuydu. Bunu da alt üst belediye parti farkı olmaksızın açtık, tamamladık. Yine bir müjdem var. Biliyorsunuz Arpaç Bahşiş ve Tömük dendiği zaman akla ne geliyor? Kanalizasyon. Çok şükür, çok şükür. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak çok önemli bir şey söyleyeceğim ama. Muteber siyasetçi kimdir diye bana sorarsanız sözünün eri siyasetçi derim. Böyle kafadan atmayacaksın. Böyle gaza gelip söz vermeyeceksin. Ağamsın, paşamsın, Adanalıların dediği gibi. Dayı dayı derler, adamı katil ederler, ağa ağa derler, iflas ettirirler derler. Adana'da böyle derler. Şimdi başkan dolduruşa gelmeyecek. Çok düşünecek. Bir sözü verirken yerine getirecek. Şimdi ben rahatladım. Otogarı yapıyoruz ya, rahatladım. Yine altı sene önce geldik sahile. Oturduk, bir toplantı yaptık. Bu Tömük meselesi. Arpaç, Arpaç Bahşiş. Dedim ki bu kanalizasyon arıtmayı yapacağım. Avrupa'dan kredi arıyorum. Yahu bu Avrupalılar bizi hakikaten yani işlerini tamam temiz yapıyorlar ama iki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Neyse o da bitti, o da bitti. İhaleleri de bitti. Ne zaman temel atıyoruz? Bana bir tarih ver Sayın Müdürüm. Aralığa kadar temel atacağız. İmalat süresi iki yıl mı koyuyoruz? Ama biz bunu bir buçuk yılda bitireceğiz. Büyük bir proje. Toplamda sekiz yüz elli milyon, sekiz yüz seksen milyon T L'lik bir proje. Yaklaşık bir milyara mal olur o fiyat farklarıyla. Ama varsın olsun, çevre sağlığı açısından, daha yaşanabilir bir Erdemli açısından, çünkü her gün büyüyorsunuz. Her gün yeni yeni binalar oluyor. Onlara da bir düzen getirdiğimi biliyorsunuz herhalde. Çok yoğun denetimler yaptığımızı biliyorsunuz. Artık böyle emsal fazlaları falan. Yeni imar planları çalışıyoruz. Erdemli çok hızlı büyüyor. Öncelikle bu kanalizasyon ve atık su arıtma tesisiniz hayırlı olsun. Şimdiden hayırlı olsun.
Şimdi az önce söyledim ya, bana böyle dayı dayı deyip de götürüp <laughs> katil edemesin. Ora, ora zorlu, az önce muhtarla konuştuk. Bir davet edeceğiz, toplantı yapacağız. Oranın sıkıntıları var. Şimdi bölgemiz büyüyor. Erdemli çok değerli bir yer haline geldi. Özellikle pandemiden sonra da nüfusunuz çok arttı. Biz de gelecek on yılları planlamak zorundayız. Hızlı nüfus artınca kanalizasyon, yol, imar, yeni yapılar, altyapılar, üst yapılar gerekecek. Biz bunun tedbirini alıyoruz. Yani merak etmeyin, emin olun. Öyle gaflet uykusunda değiliz. Buranın şu anda beş binlik planlarını da süratle yapıyoruz. Plan demek, altyapının yolun olması demek ve düzenli bir kentleşme demek. Planlı bir kentleşme. Böyle abuk sabuk katlar, yüksek katlar, yüksek emsaller değil. Zamanında bu ruhsatlar alınmış. Şimdi bir şey yapamıyorum. Kazanılmış hak. Yani kanunun ötesine geçemiyorum. Ama gözlerim üzerinde, tekrar ediyorum. Mecliste kaç kez dile getirdik. Şimdi bir düzene girdi. Öyle on metrekare ruhsat alacaksın, yirmi metrekare yapacaksın. O devirler bitti. Şimdi denetliyoruz. Hiçbir problem yok orada. Herkes hakkına razı olacak. Herkes hakkına razı olacak. Bak bakalım ülke düzene giriyorum. Polise gerek yok ki. Mahkemelere gerek yok ki. Bu kadar hapishanelere gerek yok ki. Eğer bir ülkede adalet varsa, hak varsa, hukuk varsa, hukuk devleti ise bunlara gerek yok. O zaman daha medeni bir toplum oluruz. Daha iyi oluruz. Erdemli'yi önemsiyoruz. Altyapıdan üst yapıya, tarımsal desteklere, her konuda biz buradayız. Biz yanınızdayız. Size bir değil birkaç kez teşekkür etmemiz lazım. Seçimlerde bize yoğun destek verdiniz. İlçe belediyesini kazanmamıza ramak kaldı. Büyükşehir Belediyesi'nde her iki kişinin birinin oyu alındı. Bu çok önemli. Partimizin C H P'deki oy oranına baktığımız zaman C H P Erdemli'de bir devrim yaptı, bir değişim yaptı, bir dönüşüm yaptı. Bunu partizanlık olarak almayın. Herkes işini iyi yapsın. Bu bir yarış, hizmet yarışı. Sen daha iyi çalış, git bizden daha yüksek oy, belediye al, belediyeyi kazan. Ama hiç merak etmeyin. Görevimizin başındayız.
En iyi şekilde görevi yerine getireceğiz. iki bin yirmi dokuza kadar sizden vize aldık ve size sözümüz var. Ondan sonrası Allah kerim. Gün ola, harman ola. Yarın ola. Kim ne olur, kim ne bilir, değil mi ana? Böyle bu işler. Allah ne yazmışsa olacak. Kimse onun önüne geçemez. Niyetimizden emin olun. Biz ülkemizi seviyoruz. Biz milletimizi seviyoruz. Mersin'imizi çok seviyoruz. Dört bir köşeyi, yurdumun dört bir köşesini, tüm insanlarımızı seviyoruz. Bizi var edecek olan, büyütecek olan, dünyada rekabet ettirecek olan birliğimiz, beraberliğimiz. Eğitimli çocuklarımız, hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş Mustafa Kemal Atatürk. Biz bu destekleri size verirken kadınlarımıza aman bacım çocuklarınızı okutun diye. Çocuklarınızı okutun, gitsinler, ilimin, irfanın peşinden gitsinler. Aldatılmasınlar, kandırılmasınlar. Emin olun, onu düşünüyoruz. Çok tüm Erdemlilere en kötü günümüz böyle olsun. Bir arada olalım, mutlu olalım, huzurlu olalım. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.
Kıymetli başkanımıza güzel konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyoruz. Efendim size bir plaket takdim etmek istiyorlar. Nuru Mahallesi adına Sulama Kooperatif Başkanı Sayın Ali Saygın'ı davet ettik efendim. Başkanımıza bir plaket takdim ediyorlar. Sayın Saygın'a teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de projeden faydalanan üreticilerimize temsili ürünlerini e, başkanımız takdim edecek. Üreticilerimizi de buraya davet ediyorum. Enginar yumrusu, güneş paneli, atalık sarı buğday tohumu, sıvı gübre takdimimizi gerçekleştiriyoruz. Mersin milletvekillerimizi de böyle başkanımızın yanına alalım. Ve tüm protokolümüzü, kıymetli protokolümüzü de böyle fotoğrafımızla buyursunlar.